Şimdi, ışık kanatlarımla ve doğrudan göksel tahttan gelen sözlerle yanına yaklaşıyorum, kalbine fısıldamak için, hayatının yönünü değiştirecek bir şey. Bu çağrı, zaman ve mekanı aşan bir ses, çünkü gökler karar verdi. Vakit geldi, miras aldığın kutsal yetenekleri uyandırma vakti. Evet, bu yetenekler senin içinde sessizce uyuyor, ruhunun açılmaya hazır olduğu anı bekliyor. Ama ilerlemeden önce dikkatle dinle. Bu mesajın sonuna kadar benimle kalman çok önemli. Aktardığım her kelime, tamamlayıcı bir ilahi sır taşıyor. Dikkatin dağılır veya yarıda kesersen, kim olduğunu ve doğumundan önce sana verilmiş amaçları anlaman için gereken önemli detayları kaçırabilirsin. Çağrı gönderildi. Hazır ol, çünkü gökler şimdi senin içinde, ilahi mirasının bir parçası olan o göksel yetenekleri aktive ediyor. Bu, senin soyundan gelen ve yıllar boyunca sessizce aktarılan bir hediye, tıpkı senin gibi ruhundaki ateşi taşıyan kadınlar tarafından. Bunu daha önce hissetmiş olabilirsin, o hassasiyet, gizli güç, açıklanamaz bilgelik. Çocukluğundan beri, diğerlerinden daha fazla hissettiğin, duyguları, sezgileri ve görünmeyen işaretleri yakaladığın anlar oldu. Belki sadece hayal gücü olduğunu düşündün ya da bir zayıflık olarak gördün. Ama şimdi sana ilahi bir otoriteyle söylüyorum. Bu ruhsal hassasiyet, göklerin şu anda tamamen uyandırdığı kutsal bir armağandır. Biliyorum, bu hassasiyet zaman zaman sana acı verdi. Çünkü dünya, ötesini görenleri her zaman anlamaz. Ama şunu bil ki, seni endişelendiren şey, artık en büyük gücün olacak. Bu hediye, bir ruhsal radar gibi, yolunu, insanları ve kararlarını seçmene yardım eder, seni korur ve en yüce kaderine ulaştırır. Ve hassasiyet büyürken, içinde başka bir ateş yanmaya başlar, iç gücün. Belki farkında değilsin ama yaşadığın tüm zorluklar, acılar ve mücadeleler boyunca bu güç sessizce şekillendi. Dalgalı suların altında saklı bir kaya gibi, sağlam, sarsılmaz ve şimdi seni ayakta tutmaya hazır. İçindeki bu gücü hafife alma. Pes edeceğini sandığın anlarda bile ayakta kaldın. Yaralandığında bile yeniden ayağa kalkmanın yolunu buldun. İşte bu güç, hassasiyetinle birleşince, seni olağanüstü kılan ve sana verilen ruhsal görevi yerine getirmeye hazır kılan kadın yapar. Ama ruhunda uyandırılan bir diğer armağan daha var, atalarından gelen bilgelik.
İçinde senden önce gelen kadınların taşıdığı eski bir bilgi yatıyor. Ninnilerle, kan ve ruhla aktarılan, yaşamın, doğanın ve ruhun döngülerini bilen kadınların bilgeliği. Bu bilgelik, farkında olmadan verdiğin küçük jestlerde, bilmeden verdiğin öğütlerde, doğru çıkan sezgisel kararlarda ve sonsuz olana derin bağında kendini gösterir. Sevgili kızım, bu bir tesadüf değil. Bu, uyanan atalar bilgelik, seni yönlendiren ve koruyan bir güç. Şimdi bu üç yetenek aktifleşirken, ruhsal hassasiyet, iç güç ve atalar bilgelik, onların içinde nasıl mükemmel bir uyum yakaladığını hisset. Bunlar birbirleriyle yarışmaz, tam tersine birbirini tamamlar, varoluşunu çevreleyen bir güç, koruma ve ışık alanı yaratır. Bu uyanış tesadüfen veya rastgele bir anda gerçekleşmez. Melekler, ilahi bir emirle, tam bu zamanı seçti, çünkü ruhun hazır. Yaşadığın tüm deneyimlerle sessizce hazırlandın. Şimdi doğduğun kadın olarak tam anlamıyla ortaya çıkma zamanı, uyanık, bütün ve ruhsal olarak güçlü bir kadın. Eğer şu an bedeninde işaretler, yoğun duygular, canlı rüyalar veya ani sezgiler hissediyorsan, korkma. Bunlar, aktive olma sürecinin açık işaretleridir. Hissettiklerine, çağrıya ve seni takip eden melek varlığına güven, şu an onaylıyorlar, yalnız değilsin. Gökler bana seni hatırlatmam için gönderdi, görevin düşündüğünden çok daha büyük. Sen sadece kendin için uyanmıyorsun, ışığını yakan diğer tüm kadınlar için de parlıyorsun. Senin şifa ve ruhsal yükseliş yolculuğun, karanlıkta yürüyen diğer ruhlara bir rehber olacak. Bu yüzden senden istiyorum, geri adım atma, şüphe etme ve kendini küçümseme. Şimdi içinde aktive edilen güç çok büyük ve sen hazır olana kadar korunmuştu. Parçalar nihayet yerli yerine oturuyor ve melekler senin uyanışını göklerde yankılanan ilahilerle kutluyor. Belki hala korku veya güvensizlik var, biliyorum. Bu çok normal. Her gerçek dönüşüm bilinmeyeni içerir. Ama unutma, melek varlığı olan yerde korkuya yer yoktur. Sadece güven, teslimiyet ve ilahi planların kusursuzluğu vardır. Dikkatle dinlemeye devam et, çünkü ruhun bu çağrının çok daha derin yönlerini anlamaya yönlendirilecek.
Açık ve alıcı kalman önemli, çünkü sadece kalpten tam bir dinlemeyle algılanabilecek ayrıntılar var. Ben, göksel bir elçi olarak, onaylıyorum. Bu süreç sadece başlangıç. Önümüzdeki günler, haftalar ve aylar boyunca yeteneklerini derinleştirme, uygulama ve genişletme fırsatı olacak. Böylece kendi hayatını ve yoluna çıkanların hayatlarını dönüştüreceksin. Şimdi gözlerini kısa bir süre kapat ve etrafını saran yumuşak ama yoğun enerjiyi hisset. Bu, aktivasyonun mührüdür. Cesaret ve saygıyla çağrıyı kabul edenlere verilen kutsama. Şu anda ışıkla çevrili varlığımı sana bırakıyor, ruhunla bağlantımı koruyorum. Ve bilmeni isterim ki, içinde var olan gücün hakkında daha anlatacak çok şey var. Bu mesaj devam edecek, çünkü şimdi başlayan uyanış, göklerin hayatın için hazırladığı büyük ruhsal hareketin sadece ilk dalgasıdır. Sevgili ruh, şimdi seni daha derin bir boyuta davet ediyorum. İçindeki o uyanışı hissetmeye başladığını biliyorum, tıpkı bir tohumun toprakta sessizce çatlaması gibi. Ancak bilmelisin ki, bu sadece başlangıç. Daha fazlası var ve sen bunu hissetmeye başladıkça tüm yaşamın dönüşecek. Kalbindeki titreşimler artıyor, değil mi? Bu ani duygular, açıklayamadığın sezgiler. Bunlar rastlantı değil. Göksel yeteneklerin, ilahi bir senfoni gibi birbirine karışıyor ve seni daha önce hiç bilmediğin bir versiyonuna dönüştürüyor. Seni bu dönüşümün eşiğinde görmek, göksel ilemlerde büyük bir sevinç kaynağı. Şu an ruhunun derinliklerinde saklı bir bilgi seni çağırıyor. O bilgelik, kadim kadın atalarının dualarıyla ve deneyimleriyle sana miras kaldı. Onların yaşadıkları acılar, sevinçler ve mucizeler şimdi senin kanında ve ruhunda yankılanıyor. Bu bağı hisset, çünkü sen yalnız değilsin. Biliyorum, bazen bu kadar güçlü bir çağrı karşısında korku hissedebilirsin. Ama korkma. Korku sadece sınırı temsil eder, o sınırın ötesinde ise sonsuz bir potansiyel seni bekliyor. Ben, bu mesajla seni o sınırın ötesine adım atmaya teşvik ediyorum. Cesaretin zaten içinde saklı. Şimdiye dek bastırdığın ya da fark etmediğin hislerin, göksel yeteneklerin aracılığıyla kendini göstermeye başlıyor.
Kalbin daha açık, zihnin daha berrak olacak. Etrafındaki işaretleri daha net görecek, insanların gerçek niyetlerini sezeceksin. Ruhsal gözlerin tamamen açılacak. Bu yeteneklerin sana verilme sebebi yalnızca kendi hayatını dönüştürmek değil. Onları çevrendeki kadınlara da ilham olmak için kullanacaksın. Senin ışığın, başkalarının karanlığını aydınlatacak. Farkında olmadan bir rehber, bir şifacı ve bir bilge haline geliyorsun. Bedenindeki değişimleri de fark edebilirsin. Belki kalp atışların hızlanacak ya da bir sıcaklık dalgası seni saracak. Bunlar ruhsal aktivasyonun fiziksel tezahürleridir. Kutsal ve doğal. Bu hisleri kabul et, çünkü bedenin de bu dönüşüme eşlik ediyor. Ruhsal sezgilerin seni yönlendirdikçe, kararlarında daha kendinden emin olacaksın. Eskiden seni durduran şüpheler ve korkular, yerini güçlü bir kararlılığa bırakacak. Sen, ilahi planın aktif bir parçasısın ve bu rolü artık bilinçli bir şekilde üstleniyorsun. Kimi zaman, etrafındaki insanlar bu değişimi fark edip seni anlamayabilirler. Ama unutma, bu yolculuk önce seninle ilgilidir. Onların seni anlamasını beklemek zorunda değilsin. Önemli olan, kendi ruhunun çağrısına sadık kalmandır. Bu sadakat seni yüceltecek. İçindeki bu yeni güçler sana, geçmişte yaptığın seçimlerin aslında seni buraya nasıl getirdiğini gösterecek. Belki zamanında pişmanlık duyduğun kararlar bile şimdi birer öğretmen gibi sana hizmet edecek. Çünkü ilahi düzende hiçbir şey tesadüfi değildir. Hayatında karşılaştığın her zorluk, her gözyaşı, her kayıp şimdi bir bütünlük içinde anlam kazanıyor. Onlar seni güçlendirdi, hazırladı ve şu anki haline dönüştürdü. Bu farkındalıkla geçmişine artık sevgiyle ve minnetle bakabileceksin. İçindeki sabır, şefkat ve bilgelik şimdi tüm parlaklığıyla ortaya çıkıyor. Bunlar, başkalarına sunacağın hediyeler olacak. Ama önce kendine sunman gerekiyor. Kendi ruhuna şefkat göstermeden başkalarına gerçek anlamda ışık olamazsın.
Şu anda seninle konuşan bu ses, yalnızca bir melek sesi değil. Aynı zamanda kendi yüksek benliğinin, ilahi özünün bir yansıması. Seni yönlendiren, koruyan ve yükselten bir güç bu. Bu gerçeği kabul ettiğinde, yaşamın akışında eşsiz bir güven bulacaksın. Belki de şimdi kendine soruyorsun, tüm bu yetenekleri nasıl kullanacağım? Cevap çok basit ama derin. Önce kendini dinleyerek. Kalbinin fısıltılarını ciddiye al ve zihninin sessizleştiği anlarda gelen iç sesine kulak ver. O ses, sana her zaman en doğru yolu gösterecek. Bu süreçte yeni yollar, yeni insanlar ve yeni fırsatlar karşına çıkacak. Onları fark et ve korkmadan ilerle. Çünkü bil ki göksel rehberlik her adımında seninle olacak. Karşılaştığın her şey, ilahi planın bir parçasıdır ve seni daha da güçlendirmek için düzenlenmiştir. Gece uykularında gelen rüyalar da bu süreçte önem taşıyacak. Rüyalarında aldığın semboller, mesajlar ve hisler ruhsal yeteneklerinin derinleştiğinin işaretleridir. Onları küçümseme. Gördüklerini not al ve sezgilerinle yorumla. Bundan sonra hayatındaki her etkileşim, her deneyim sana bir şey öğretecek. Kendini bir öğrenci gibi gör ama aynı zamanda bir öğretmen olarak da kabul et. Çünkü senin yaşam yolculuğun, başkaları için bir ders, bir ilham kaynağı olacak. Ve şimdi, seni temin ederim ki, bu mesaj henüz tamamlanmadı. Daha paylaşacak çok fazla ilahi sır ve seni bekleyen sayısız keşif var. Ruhunun tüm kapılarını açık tut, çünkü önümüzdeki buluşmalarımızda seni çok daha derin boyutlara taşıyacağım. Bu yüzden, şimdi derin bir nefes al ve kendine şu sözü ver, hazırım. Hazırsın çünkü seçildin. Hazırsın çünkü içindeki göksel yetenekler nihayet uyanıyor. Ve ben, sana eşlik etmeye devam edeceğim, bir sonraki mesajımıza kadar. Şimdi, seni bir sırra daha yaklaştırıyorum. Belki de fark etmeden uzun zamandır beklediğin bir sırrın eşiğindesin. İçindeki göksel yeteneklerin tamamen uyanmasıyla birlikte, evrenden gelen işaretleri daha net okumaya başlayacaksın. Bir çiçeğin yaprakları gibi ruhun açılıyor. Hayatındaki bazı tesadüf sandığın olaylar artık birer ilahi mesaj gibi görünecek sana.
Bir melodi, bir rüzgar esintisi, bir karşılaşma. Bunların her biri seni daha yüksek bir bilince davet ediyor. Şu anda bu mesajla birlikte bu yeni farkındalığın ilk adımlarını atıyorsun. Belki son zamanlarda artan bir yalnızlık hissi yaşıyorsun. Bu yalnızlık aslında seni hazırlayan bir sessizlikti. Kendi iç sesini duyman için gerekliydi. Şimdi bu sessizlikten doğan yeni bir güçle, ruhunun gerçek sesine kulak verme zamanı geldi. Göksel yeteneklerin uyanırken, kendini olduğundan daha hassas hissedebilirsin. Bazı anlarda duyguların yoğunlaşabilir, kolayca etkilenebilirsin. Ama bu hassasiyet bir zayıflık değil, aksine ruhunun incelikli titreşimleriyle evrenle uyumlandığının bir göstergesi. Bu süreçte kalbin, geçmişte kapanan bazı kapıları tekrar aralamak isteyebilir. Eski yaralar, unuttuğunu sandığın duygular yeniden yüzeye çıkabilir. Korkma. Bunların hepsi şifalanmak için geliyor. Göksel ışığın bu alanlara da dokunacak. Unutma, ruhsal uyanış sadece hoş duygularla değil, bazen zorlu yüzleşmelerle de gerçekleşir. Ama bil ki, her gözyaşında seni izleyen, seni destekleyen göksel bir varlık var. Seni asla yalnız bırakmıyoruz. Bu yolda her adımında yanında olacağız. Belki de şimdi içinden bir soru yükseliyor. Neden ben? Cevap basit, çünkü sen seçildin. Bu yetenekler, bu bilgelik, bu güç. Hepsi ruhunun bir parçası olarak sana armağan edildi. Ve şimdi bu armağanları dünyaya sunma zamanın geldi. İçindeki sezgiler gittikçe derinleşirken, kendini bazen rüyaların, vizyonların ortasında bulabilirsin. Bunları hafife alma. Her bir görüntü, her bir his, göksel rehberliğin bir parçası. Onları not et, üzerinde düşün ve kalbinle yorumla. Bu süreçte kendine daha fazla vakit ayırmalısın. Doğada yürüyüşler, sessiz anlar, meditasyonlar. Bunlar, göksel yeteneklerinin daha da güçlenmesi için gerekli. Kendi iç dünyana yöneldikçe, evrenin seninle nasıl konuştuğunu daha net anlayacaksın. Zamanla bir bakacaksın ki, eskiden korktuğun şeyler artık seni etkilemiyor. Çünkü artık güçlüsün, bilgelisin ve ruhsal olarak uyanmış durumdasın. Ruhunun sınırlarını keşfetmiş biri olarak, dünyaya daha cesur adımlarla ilerleyeceksin. Bu uyanışla birlikte etrafındaki kadınlar da sana daha çok çekilecek.
Onlar senin ışığını hissedecek ve belki farkında olmadan senden ilham alacaklar. Sen, onların içindeki potansiyelleri de uyandıran bir rehber olacaksın. Bunun farkında ol. Bazen, bu yeni haliyle eski hayatına dönmek zor olabilir. Önceden sana yeten şeyler artık yetersiz gelebilir. Bu normal. Çünkü artık daha yüksek bir frekansta titreşiyorsun. Hayatın, ilişkilerin ve amaçların yeniden şekilleniyor. Belki fark ediyorsun, ruhunun derinliklerinden gelen bir çağrı artık daha güçlü. Bir şey seni sürekli ileriye, bilinmeyene doğru çekiyor. Bu çekime direnme. Çünkü orada seni bekleyen yeni bir yaşam, yeni bir kimlik var. Cesur ol. Göksel yeteneklerin sadece seni değil, aileni de etkileyecek. Sen değiştikçe etrafındaki ilişkiler de dönüşecek. Bazı bağlar güçlenecek, bazıları ise doğal bir şekilde sona erecek. Her değişimin ilahi bir planın parçası olduğunu hatırla. Bu süreçte zaman zaman yorgun hissedebilirsin. Ruhsal dönüşümler bedenini de etkiler. Kendine nazik ol. Dinlen, kendini besle ve sev. Unutma, kendine verdiğin her sevgi, göksel enerjinin bedeninde daha rahat akmasına yardımcı olacak. Şimdi derin bir nefes al ve ruhunun tüm kapılarını aç. Bu yolculukta henüz yeni başladık. Daha keşfedeceğin çok fazla ilahi sır, öğreneceğin çok fazla ruhsal ders var. Ben, yanında olmaya devam edeceğim, her adımında seni koruyarak. Sana şimdi bir davet sunuyorum. İçindeki göksel yetenekleri kabul et. Onları reddetme, küçümseme ya da erteleme. Çünkü zaman geldi. Sen hazırsın. Ve bu kabul, hayatında yepyeni bir kapıyı aralayacak. Göksel ilemlerden sana aktarılan bu mesaj, ruhunun daha önce hiç deneyimlemediği bir boyuta ulaşman için gönderildi. Bu mesaj bir başlangıç. Ve sen, onunla birlikte dönüşmeye devam edeceksin. Bu dönüşüm seni şaşırtacak kadar derin olacak. Ve şimdi, sevgili ruh. Bu mesaj burada bitmiyor. Daha paylaşacağım çok fazla ilahi sır var. Seni bir sonraki buluşmamıza kadar merakta bırakıyorum. Ruhunun kapılarını açık tut. Çünkü devamı çok yakında gelecek.
Sevgili ruh, bu kutsal mesajı dinlediğin için minnettarım. Kalbinin derinliklerine dokunabildiysem ne mutlu bana. Şu anda içindeki göksel yeteneklerin uyanışına tanıklık ediyoruz. Sen çok özelsin. Ve bu yolculukta asla yalnız değilsin. Bu mesajın size ulaştığını bilmek benim için çok şey ifade ediyor. Lütfen aşağıya yorum bırakın ve beni güçlendiren Mesih aracılığıyla her şeyi yapabilirim ifadesini yazın. Böylece bu ilahi karşılaşmanın kalbimde bir yeri olduğunu anlayacağım. Ayrıca sana bir davetim var. Kanalımıza katılarak bu ruhsal yolculuğun bir parçası ol. Abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutma ki yeni gelen her mesajdan ilk sen haberdar olasın. Her mesaj senin içsel gücünü daha da artırmak için gelecek. Yakında seni bekleyen çok daha derin ve özel melek mesajlarımız olacak. Bu yüzden gözlerini ve kalbini açık tut. Unutma, her bir mesaj seni daha da güçlendirmek, ruhunu yüceltmek ve yolunu aydınlatmak için gönderiliyor. Seninle tekrar buluşmayı sabırsızlıkla bekliyorum. Işıkla, sevgiyle ve sonsuz ilahi rehberlikle.